Emniyet Genel Müdürü Mahmut Demirtaş ve beraberindeki heyet Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete irtihalinin 86. yılı ve Atatürk Haftası dolayısıyla Anıtkabir'i ziyaret etti. Aslanlı Yol'dan yürüyerek mozoleye gelen Demirtaş'la üst düzey emniyet yetkilileri çelenk bırakarak saygı duruşunda bulundu. Heyetle anı fotoğrafı çekilen Demirtaş daha sonra Misak-ı Milli Kulesi'ne geçerek Anıtkabir Özel Defterini imzaladı.
Aziz Atatürk, ebediyete irtihalinin 86. yıl dönümünde tüm teşkilatımızla birlikte manevi huzurunuzdayız. En büyük eserin dediğimiz Cumhuriyetimizin ve bağımsızlık ideallerimizin bekçileri olarak her geçen gün derinleşen minnet ve gururla yolunuzda yürüyoruz. Türk Polis Teşkilatı olarak emanetiniz Türkiye Cumhuriyeti'ni yüceltmek, milletimizin huzurunu daim kılmak için aynı inanç ve adanmışlıkla çalışmaktayız. Bu anlamlı günde Cumhuriyetin korunması için hukukun üstünlüğüne ve insan haklarına bağlı kalarak toplumsal barış ve huzur yolunda sorumluluğumuzu bir an bile unutmuyoruz. Vatanımızın bağımsızlığı ve bölünmez bütünlüğü için gösterdiğiniz istikamet doğrultusunda asil milletimizin yanında ve emrindeyiz. Ruhunuz şad olsun.